Selamünaleyküm değerli arkadaşlar.
Ey Rabbim!
Biraz Kudüs konuşalım mı?
Peygamberle baş başa konuşacağınız zaman bu konuşmanızdan önce bir sadaka verin buyuruyorsun.
Hazır Dursun Ali abimiz de bak bu konu hakkında güzel bir şiir yazmış.
Benim tasadduk edecek hiçbir şeyim yok.
Dinlemenizi tavsiye ederim. Ben Kudüs'üm adlı
Gölgemde beni savunurken canlarını veren çocuklardan başka.
bir parça. Biliyorsunuz bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail devlet olarak kuruldu.
Kabul buyur Allah'ım. Beni duyur Allah'ım.
Abdülhamit Han Hazretlerinin tahttan indirilmesiyle başlayan süreç yavaş yavaş bu zalimlerin toprakları gasp etmesiyle, kimisinden parayla satın alarak sonrasında çoğundan parayla gasp etmesiyle başlayan süreç bin dokuz yüz kırk sekiz yılında devletleşmesiyle devam etmekte.
Ya Resulallah, ben Kudüs'üm. Allah'ın dokunulmaz kıldığı üç hareminden biri. Yeryüzünün süslerinden bir süsüm. Kalbinde Mescid-i Aksa'yı taşıyan.
Bakın bugün yetmiş sekiz sene geçmiş.
Sokaklarında peygamberlerin yürüdüğü,
Tarihte seksen seneyi hiç devirememiş bu zalim zalimler devlet olarak seksen seneden fazla hiç kalamamışlar.
ama hep öldürüldüğü şehir. Bu yüzden uzundur yasın.
İnşallah yine kalamasınlar. Allah fırsat vermesin onlara.
İniltilerini duyduğun, derdini dinlediğin o küçük misali, beni de duy, beni de dinle.
Böyle bir durum var. Müslümanlar birlik ve beraberlik içinde olmadığı için, Müslümanlar uyuduğu için, Müslümanlar vehin hastalığına kapıldığı için, Müslümanlar dünyaya taptığı için bugün Filistin'de kan gövdeyi götürmeye devam ediyor.
Hem garip, hem de Ebu gibi öksüz, Taif'te taşla bükü gibi sahipsiz, Ebu Talip mahallesindeki gibi yalnız,
Biliyorsunuz bir ateşkes ilan edildi. Ama zalim ne zaman sözünde durmuş ki? Ateşkes ilan edildiğinden bu zamana hala hala çeşitli zamanlarda ateşkesi deldiler. Hamas'a laf attılar.
Ben Kudüs'üm, Mekke-i Mükerreme'nin kardeşi.
Başka bir şey laf attılar ama deldiler. Sürekli deldiler. Delmeye de devam ediyorlar.
O Zemzem ve Umman, bense kan dolu bir tas.
Devam da edecekler yani bunlar. Bu zalimler durmayacak. Bu zalimler ne zaman durmuş ki?
O şehirlerin anası, bense şehirlerin mazlumu.
Durmayacaklar. Biz de böyle dünyaya tapmaya devam ettiğimiz müddetçe o zalim zalimliğini yapmaya devam edecek.
O sevinç gözyaşlarından
Tapalım bakalım yani. Allah'ın izniyle tapalım yani böyle dünyaya.
acılardan
Daha ne kadar tapacaksak.
ayaklar altında kalmasın diye yedi şeref verdiğin
Lan ne namusumuz kaldı, ne izzetimiz kaldı. Ne böyle izzeti milliyemiz, izzeti diniyemiz kaldı.
başım üstüne
Hiçbir şeyimiz kalmadı ya.
başımla beraber dedim.
Allah aşkına yani adamlar istediği gibi öldürmeye devam ediyor.
Sen göklere yükselirken başını ayaklarının altına koyan şehrim.
Biz Müslüman kardeşimize hiçbir şey yapamıyoruz ya. Anca kınayalım duralım, anca kınayalım duralım, anca kınayalım duralım. Böyle mi oluyor Müslümanlık, böyle mi oluyor İttihad İslami ya?
Her şehir senden bir teberrük aldı.
Ya ne zaman birleşeceğiz Allah aşkına?
Bana da hüznüm kaldı o gece.
Daha ne olması lazım yani? Mekke'ye mi saldırsın bu zalimler ya?
Yüzünde Ebu Talib'in, Hatice'nin hüznü var.
İzleyenler size kızmıyorum yani, ben tüm Müslüman alemine kızıyorum yani.
Yüzünde her hüznü unutturacak yüzünde hüznü gördüm.
Artık artık daha yeter ya. Vallahi yeter yani. Vallahi yeter.
Sen hüzün peygamberi, ben de hüznün şehri oldum.
Vallahi yeter. Bu bir yerde kopacak da nerede bilmiyorum. Bekliyoruz. Bekliyoruz.
Gündüzlerim